Bir ilçemiz. Burada dışarıda zaten standlarda da göreceksiniz. Güzel bir etkinlik. Depremden sonra inşallah bu tür etkinliklerin daha da çok devamı gelecek ve yaralarımızı sarmaya devam edeceğiz. Burada hasreten memleketimiz için bir şans olan Kaymakamımız Sayın Çağlar Partal'a her ortamda olduğu gibi burada da bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Kendisine şükranlarımı sunuyorum. Bu tür etkinliklerin devamı gelecek. Milli Eğitim Müdürümüz de sağ olsun bu etkinlikte katkıları var. Artırarak devam ettireceğiz. Hepinizi çok seviyoruz. Selam ve saygılarımı sunuyorum.
Bu yıl belediyemiz, kaymakamlığımız, Ekin Yayın Evi ile birlikte ilkini düzenlediğimiz yaklaşık on gün sürecek kitap günlerine, Besni Kitap Günlerine hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bu salonda buluşmaktan dolayı çok mutluyuz. Çünkü bu kitap günlerinde, bu tip etkinliklerde sizleri görünce bizim şevkimiz daha da artıyor, enerjimiz de daha artıyor. Sizin enerjiniz bizi çok mutlu ediyor burada. Onun da amacımız zaten sizleri buluşturmak e, kitaplarla. Bu yıl ilki ama önümüzdeki yıllarda bunun gelenekselleşmiş bir halde devam etmesini arzuluyoruz. İçeriğini daha da zenginleştirerek, sizlerin, herkesin, tüm toplumun görüşleriyle e, zenginleştirerek devam ettirmeyi arzu ediyoruz. Bizler kaymakamlık olarak, kamu kurumları olarak buradaki kurumlarımızın, belediyemizin iç imkanlarıyla bu tip etkinlikleri sürekli yapmaya çalışıyoruz. Çünkü e, klasik kamu hizmetlerinin yanında, butik kamu hizmetlerimizin yanında sosyal, kültürel, sanatsal, sportif faaliyetlerle e, toplumumuzu desteklemek, seçenekler sunmak istiyoruz. Bu kitap günleri de bunların en güzellerinden e, biri olacak. Buna inanıyoruz. on gün boyunca çok verimli bir e, hafta olmasını temenni ediyorum ben bu kitap günlerini. E, sürekli bunlarla toplumumuzu dinamik bir halde tutacağız. Çocuklarımıza seçenekler sunacağız. Başka bağımlılıklara edinmelerine yer vermeyeceğiz. Çünkü güzel ortamlarla, güzel işlerle biz zamanımızı dolduramazsak, özellikle gençlerimizin, çocuklarımızın, Kötü olan ne yazık ki çabuk dolduruyor. Belki ilk başta daha eğlenceli geliyor, dolduruyor. Bu alışkanlıkları kazandıktan sonra da tekrar e, geri döndürmek çok mümkün olmuyor. Deprem sonrası dönemde de sizlerin de şahitliğinde Besni şehrimiz yenileniyor. Fiziki altyapısı e, hızla yenileniyor. Bunları görebiliyoruz. İşte kentsel dönüşüm alanımız, kent meydanımızın az önce başkanımızla da e, görüştüğümüzde bir kısmının ihalesi yapıldı. Yine şehrimizin, başkanımızın vizyonuyla giriş çıkışlarında yoğun bir şekilde karayolu ekipleri çalışıyor. Gerçekten Besni e, şehir merkezi, şehri fiziksel anlamda yenileniyor. E, bu bir yıllık belki bir e, inşaat şantiye alanı halimiz devam edecek ama bir yıl sonra Besni gerçekten modern bir şehir görünümüne kavuşacak. Bunu şimdiden görüyoruz. Biz e, fiziksel altyapının, fiziksel yenilenmeyle birlikte e, toplumumuzun düşünsel anlamda da canlanmasını arzu ediyoruz. Onun için bu e, kültürel, sanatsal, sportif faaliyetleri destekliyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Bu faaliyetleri yaparken biz iki hususa çok dikkat etmeye çalışıyoruz ve ettiğimizi de e, düşünüyoruz. Birincisi e, bu tip sanatsal, kültürel, sportif faaliyetlerde kamu kaynaklarını etkin, ekonomik verimli kullanmaya çalışıyoruz. E, şöyle ki ekstradan kaynak kullanmamaya gayret gösteriyoruz. Evet, bu faaliyetleri gerçekleştiriyoruz ama kurumlarımızın çoğununu kurumlarımızın iç imkanlarıyla yapıyoruz. İşte kaymakamlığımızın, belediyemizin e, belli güçleri var, potansiyelleri var. Bunları kullanarak yapıyoruz. Ekstra fazladan kamu kaynaklarını harcamamaya. Harcamak zorunda kalırsak da çok küçük bir e, miktarla bu işleri yapmaya çalışıyoruz. Bunun için çok değerli. E, ikinci husus da e, gerçekten yapmış olmak için yapmıyoruz bu faaliyetleri. Besni toplumunda, Besni'deki insanların ilgi göstereceği, gönüllülükle katılacağı faaliyetleri yapmaya çalışıyoruz. Yoksa bir faaliyet yaptık, fotoğraf çekildik, paylaştık için yapmıyoruz hiçbir zaman. Ee, burada da başarılı olduğumuzu görüyorum. Bundan mutlu oluyorum. Çünkü yaptığımız faaliyetlerde salonumuz hep doluyor. İnsanlar bizi yalnız bırakmıyorlar. Belki Besni'nin değerini de aslında burada e, göstermiş oluyor. Çünkü kadim bir ilçe Besni. Geçmişten günümüze kültürel faaliyetlerle devam etmiş. Başkanımızın dediği gibi e, şairler, yazarlar da yetiştirmiş. Aslında canlı bir e, düşünsel hayat var Besni'de. Bu katılım da bunu bize gösteriyor. Bu anlamda bizi daha da şevklendiriyor sizlerin bu e, kalabalığı, katılımı. Daha da e, planladığımız bir takvim çerçevesinde etkinliklerimize devam edeceğiz sizlerle birlikte. Bu konuda katılım anlamında e, artan bir destek istiyoruz sizlerden. Çünkü e, sizlerle anlamlı. Yine kent meydanımızda kütüphanemizi inşallah bahar aylarında faaliyete geçirmiş olacağız. Gerçekten bizi heyecanlandıran işlerden biri. Kütüphanemiz orada devreye girdiğinde çok fonksiyonlu, donanımlı bir e, bina içinde dolduracağız ve kent meydanımızda Besni'ye e, çok büyük değer katacak. E, yaptıktan sonra inşallah hep birlikte e, orada da bu tip programlarda buluşmak istiyoruz. Ben teşekkür ediyorum sizlere. E, keyifli bir hafta diliyorum.
Diriliş Edebiyatı ve Yerli Düşünce başlıklı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Seslenişiyle okumanın Anlamanın, kavramanın önemini ortaya seren rahmetli Nuri Pakdil'in e, ifadeleriyle biz okursak, anlarsak, kavrarsak zannederim ki karanlık aydınlığa dönüşecektir, ışığa dönüşecektir. Işık bizim yol gösterenimiz, kandilimiz olacak. Diyor, ben size bir kitap tavsiye edeyim. Bu kitabı okuyun gelin, sizinle tartışalım diyor. Yaşayan entelektüel düzeyine yön veren bir kimseyle karşılaştığımı diyor. O gün bugündür de ilişkimi devam ettirdim diyor. Sezai Karakoç. Dirilsin diyordun, diriliyordu binlerle kapkara, parlak ışıklı ve ışıtan göz. Uçurumlardan güvenlere götüren diye rahmetli Zarifoğlu'nun andığı usta şair, ulu şair, ulu düşünce insanı Sezai Karakoç. Geldiği, gelindiği bir süreçte ben Monna Rosa şiirini yazmak suretiyle yeniden geleneğe ve gelenekle buluşmaya dikkat çekmek istedim diyor. bin dokuz yüz elli üçlü yıllarda Ötesini Söylemeyeceğim şiirini yazıyor. Sonra Cezayir ve Tunus bağımsızlık hareketlerinin arkasından Bir Milletin Basübadel Mevti başlıklı bir yazı yazıyor.